Bursa Gazcılar Mahallesi'ne e, su kaçağına geldik. E, tabii burada üst kattan alt kata su aktığını şikayeti üzerine geldik buraya biz. Araştırmamız sonucunda e, biz e, sıcak su hattına baktık, sapasağlam. Soğuk su hattına baka, baktık, sapasağlam. Ve şu anda e, görüntülü kameramızda tabii bu suyun pis suda olduğunu tespit ettik biz. Şu anda görüntü, görüntülü kameramızda hep beraber bakalım. Kaçağımız bakalım nereden, bu mutlaka bu elli borularda bu. Şöyle bakarsak borumuz ileride çatlamış. Şöyle kameramızda tabii bu arıza bu pis suda. Bak şurada borumuz çatlamış. Şöyle gösterirsem biraz daha şöyle gideyim. Bak da hala aşağı yukarı bir elli santim kadar boru çatlak. Ve e, burası tadilat görmüş. Tadilat gördüğünde borular e, kırık parçaları var borunun içinde. Şunlar da borunun içindeki kırık parçalar. Burasını kırıp tadilatını yapacağız. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Abimize geçmiş olsun. Şöyle çatlağımızın olduğu yer. Bakar mısınız? Abimize geçmiş olsun. Teşekkürler. Evet, takip edin. Devamlı böyle güzel videoları paylaşıyoruz. Elimizden gelen işlemi yapıyoruz. Ee, burasını biz ön tarafta e, mutfak tezgahları olduğu için arka taraftan kırım yaptık. Tabii ki burada da herhangi bir sıkıntı olmasın diye boruyu tamamen açtım ben. Hem ek yapmayayım diye tamamen değiştireceğim. Ve borunun burasını e, ön tarafını açtım ben. Ön tarafında borunun e, boruyu tamamen ana gidere bağlanmamış. Ön tarafı açıkta. Bu abimizler yani mutfağı kullandıkları zaman bu su tamamen zemine gidiyor. Bu zeminden de dışarıdan duvardan aşağılara inmiş bu su. Tabii ki şu anda e, artık ev her taraf su olmuş. Bakar mısınız?
yetmiş boru arkada.
Yani şurada daha bu yetmişlik boru şu boruların arkasında. Yani şuradan bakarsanız görebilirsiniz zaten. Tabi burasının tadilatını yapacağız. Abimize geçmiş olsun. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Kaçak taş testi kabı gider altına kaçak temizleme işleri yapılır. Noktasal tespitler. Geçmiş olsun, teşekkürler.
Dur. Hı.
Evet, şu anda bu borumuzu değiştirdik. Ekini falan yaptık. Güzelce yapıştırdık. Abimize geçmiş olsun.
Göster.
Teşekkürler. Bakar mısınız şöyle. Bağlantıyı biz bir kere yaptık. Öncekiler hiç kesinlikle bağlantı olmamış. Bağlantıyı kesinlikle bağlantı artık oldu yani.
Yan tutsana.
Tamam.